Hadiseciğim bir şeye bakabilir miyim burada? Tamam. Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Yanılıyor olabilirim Bülent Hanım, özellikle sizden rica edeceğim. Zannediyorum bu eserin güftecisi Sayın Turgut Yarkent 2 gün evvel vefat etmiş.
Evet.
Aa,
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Turgut Yarkent bu Anıl'ın çok güzel yorumladığı bu parçanın güftesini yazan büyük sanatçı 2 gün evvel vefat etmiş.
Ölmüş bestecisi.
Ailesine buradan başını sağ olsun dileklerimizi gönderiyoruz.
Başsağlığı.
Ona da bir alkış gönderelim.
Hepimiz biliyoruz.
İnşallah bizi duyuyordur. Böyle güzel sözler yazmış.
Ben başlayayım.
Evet, Armağan başladı.
Önce iyi olandan başlayayım. Geçen haftaki gibi yine çok şıksın. Ve kıyafeti çok güzel taşıyorsun hakikaten.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Acayip şıksın. Bir popstar gibi duruyorsun bu sahne kıyafetinde. Şarkı söylerken hiç gülmüyorsun. Bunun altında şarkı söylemene güvenmemenin yattığını düşünüyorum. Zaman zaman da böyle şarkıya başka bir şey getiriyorsun ama şarkı aslında öyle değil. Hani sanki bana şöyle bir duygu geçiyor. Sesin yetmeyeceği yerde başka bir şey yapıyormuş gibi geliyor. Yanılıyor muyum?
Haklısınız çünkü ses dik geldi. Hani bendim yedi renk.
Bravo.
Baskı bu. Baskının esası bu.
Şimdi aslı bu da çocuğa haksızlık oluyor. Yani Anıl'ın arkasında siz bu şarkıyı söyleyince çocuğa haksızlık oluyor.
Hayır yok, baskı budur ama basamadı.
<laughs>
Yani orada dik geldi değil mi Sayın Şef? Evet, bir yani orada bir nevayı biraz pes bastı.
Şöyle böyle. Çok mu tedirgin hissediyorsun sen?
Ona esasında ustalık yapıp çarpıp geçersin. Çok dik gelebilir.
Yaptı zaten.
Çarpıp geçeceksin. Ama sen illaki basayım derken oranın basılamadığı anlaşıldı. Anlayan anlar yani. O nevayı basamadın. Olsun.
Peki.
Boş.
Bir şey söyleyeceğim. Çok mu geriliyorsun şarkı söylerken?
Yok ya, o kadar gerilmiyorum ama atmaya çalışıyorum bu gerginliğimi üstüme her seferinde.
Atmaya?
Ya gerginliğimi üstüme atmaya çalışıyorum her seferinde. Biraz bu sefer daha rahat oldum hissettim geçen seferden.
Ama böyle bir gerginlik hissediliyor. Sürekli böyle Allah'ım yanlış yapacağım şimdi. Şimdi yanlış yapacağım gerginliği. Geçiyor bana sen şarkı söylerken.
Aslında biraz öyle oluyor yani. Yanlış yaparsam işte ne derler. O düşünce sürekli aklımda tabii.
Peki.
Peki, teşekkür ediyoruz Yıldız Hanım.
Ben Anıl'ın sahnede çok güzel durduğunu görüyorum.
Evet.
Çok karizmatik olduğunu görüyorum. Çok yakışıklı olduğunu görüyorum. Ama görüyorum, duymak da istiyorum.
Ha, sadece görüyorum, tam duyamıyorum diyorsunuz.
Hı hı, duymak da istiyorum.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Yohan?
If we compare with the pre-selections and the first 2 weeks, I think this young man is one of the most improving guys, young man in the whole competition.
Ön elemelerle ve son 2 haftayı göz önünde bulunduracak olursak bu genç adam grubun içinde en çok ilerleme kaydetmiş yarışmacı diyor.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
If we see how we started, I remember when he was standing before us during the pre-selections, and if I see today what we see now, it's still not perfect. A lot of work is still to be done.
Tamam, hala mükemmel değil, daha gelişmesi gerekiyor.
Güzel bir sesi olsa biliyor musun?
But just because of the improvement alone, I just want to say harika.
But sadece bu gelişim için bile ben kendisine harika demek istiyorum dedi Johan. Thank you very much.
Thank you.
Bülent Hanım, sizin eklemek istediğiniz bir şey var mıydı yoksa bitmiş miydi demin?
Şıklığı açısından fevkaladenin fevkindesinin fevkinde.
<laughs>
Muhteşem.
Teşekkürler.
Harika.
İçim açıldı.
Harika.
Çiçek bahçesi gibi böyle bayıldım.
Çok
Beyaz zambak. Pek hoş.
Teşekkürler.
çok teşekkür ediyoruz.
Pek güzel.
Anıl'ın aday numarası 106, 3004'e gönderiyorsunuz ya da Almanya'dan 83 333'e gönderiyorsunuz. Şimdi ilginç bir şey oldu provalar sırasında. Siz Ozan Doğulu'nun çok önemli bir kanuni
Ah.
Ah dedi.
sanatçı olduğunu biliyor muydunuz?
Ah.
Bir kanun sanatçısı kendisi. Bir alkışlayalım. Ozan Doğulu'dan bir kanun solo alacağız şimdi. <laughs> Hadi bakalım.
Ah.
Şimdi Ozan kanun çalıyor. Dikkatinizi çekelim. Ama değişik bir... Bakar mısınız? Bravo, bravo. Boşuna demiyoruz.
Burası
Türk pop müziğinin harika, harika.
Ankara meyhanesi. Burada yaşar aşkların en divanesi.
En şahanesi. Bu gece benim gecem, bu gece benim gecem. Cama vuran her damlada seni hatırlıyorum ve sana susuzluğumu. Bu akşam ümitlerimi meze yapıp içiyorum, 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 içiyor, içiyorum. Allahu Ekber! Bu gece benim gecem, bu gece benim gecem. Cama vuran her damlada seni hatırlıyorum ve sana susuz
Bülent Ersoy! Bülent Hanım harikasınız. Çok teşekkür ediyoruz. Ne güzel sürpriz.
A a a a a a.
Armağan'ın mikrofonu açık mı arkadaşlar?
A o açık. Eğer bu gece Anıl'ın üstüne Bülent Hanım şarkı söyledi diye Anıl elenirse çok üzülürüm.
<laughs> Seyirciler onu dikkate alıyordur herhalde.
Ah, Allah esirgesin. Allah esirgesin.
Ya Ozan nasıl bir kanun çaldın öyle? Divamızı vallahi coşturdun. Kanuni Ozan Doğulu ve Bülent Ersoy. <laughs> Şefim. <laughs>
Vallahi Bülent'i ayağa kaldırdık ya.
Ha?
Bülent Hanım'ı ayağa kaldırdık ya, inanamıyorum yani.
Değil mi yani?
Evet.
İnanılmaz, harika. Çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek, ben teşekkür ederim.
Müziğin harika çocuğu diyoruz yani. Boşuna demiyormuşuz vallahi.
Tabii devam.
Bir alkış Ozan Doğulu'ya.
Hızla devam ediyoruz. Bülent Hanım çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Estağfurullah efendim, estağfurullah efendim.
Bakalım kim varmış şimdi. Anılcığım çok teşekkür ediyoruz.
Alice hazır.
Evet, hazırım.
Hazırsın değil mi? Hadi gel, seni davet ediyoruz.
Geliyorum, tamam.
Alice hangi parçayı söylüyor?
Ağlama değmez hayat.
Ağlama Değmez Hayat.
Evet.
Sözler.
Sözler Mehmet Erbulan'a ait ve bestesi Mehmet Ilgın.
Çok güzel.
Karşınızda.